Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on iki Ağustos Perşembe günü gelecek olan yeni etkinlikler hakkında, yeni kampanyalar hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar ikonlardan, ondan sonra kampanyalardan ilerleyip videomuzun sonuna geleceğim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce dün efsaneler ötesi bir e, taktikli top açılım videosu geldi Mbappe için ve altı tane bedavadan efsane top açılımı arkadaşlar. Bakın yüzde yüz bedava altı tane efsane top açılımı yaptık. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce şu ufak duyurumu da yapayım ve ondan sonra bilgilendirme videolarımıza bomba gibi bir şekilde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar bir kardeşimize bir ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Videonun başında gördüğünüz like'ini atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar bir kardeşimize dediğim gibi bir ikon paket çekilişimiz devam ediyor. İkonlarda artık hangi kardeşimize çıkarsa, hangisini seçerse Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun yüz elli T L değerindeki ikonlardan bir tanesini alacağım arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz gene her zamanki gibi arkadaşlar YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. otuz Ağustos tarihinde arkadaşlar. O zaman laf fazla uzatmadan zaten görselimizde de görüyorsunuz Chelsea takımının ikon kartını arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Chelsea takımı ve Bayern Münih takımını söyleyebilirim. Evet, yanlış duymadınız. Bayern Münih arkadaşlar. Rummenigge'yi herkes istiyor. Ee, bunu gizlemek istemedim. Videonun hemen başında söylemek istedim. Arkadaşlar Chelsea takımından e, bu hafta gelecek olan Perşembe günü bildiğiniz üzere her hafta ikonlar ve Player of the Week, yani haftanın takımı gelirdi. Ligler bittiği üzere, gerçi zaten e, yanlış bilmiyorsam birkaç ülkenin ligi başladı arkadaşlar. <clears throat> E, her hafta arkadaşlar bildiğiniz üzere e, İkonlar geliyor. Bu haftada arkadaşlar Chelsea takımının ikonlarının gelmesini bekliyorum. Gene dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz şöyle ikonların görsellerini. Petr Cech kaleci olarak ben çok isterim kalemde ikon olarak. Oliver Kahn, e, Legends bildiğiniz üzere. Oliver Kahn şöyle baktığımızda da bence sizce en iyi hangi ikon? E, yani sizce en iyi hangi kaleci sizce daha iyi arkadaşlar? Yani sorun bu olsun. E, Oliver Kahn olsun, yani Legends veyahut da ikon karşılaştırmıyoruz arkadaşlar. Yani gerçekte olsun, oyunda olsun sizce en iyi kaleci kim? Casillas mı? Oliver Kahn mı? E, Neuer mi? Hem Legends'leri, yani şu ana kadar arkadaşlar oyuna eklenmiş olan e, kalecilerden en iyisi kim? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Kendi görüşlerinizi ve e, tabii de zaten kendi görüşlerinizi söyleyeceksiniz ama kendi görüşlerinizi ve sizce hangisi daha iyi yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir diğer ikonumuz arkadaşlar, yani ikon takımımız Bayern Münih'ti, zaten söylemiştik. Bayern Münih takımında arkadaşlar gelmesini beklediğim e, ikon top açımlardan bir tanesi. İçinden arkadaşlar Rummenigge'yi ben çok istiyorum. Sizler de yorumlar kısmında yazın. Sizce e, yani yorumlar kısmında belirtin daha doğrusu. Siz hangi konu daha çok istiyorsunuz? E, ikonlar eskiden daha erkenden açıklanırdı. Bugün bildiğiniz üzere salı, yani salı gününden falan öğleden sonra falan açıklanırdı. Ama bu aralar açıklamıyorlar. Hatta bu aylar açıklamıyorlar. Yani bilemiyorum neden açıklamadıklarını anlamıyorum. Eskiden Player of the Week vardı, yani haftanın takımı vardı. Daha zorluydu. Yani Konami açısından yani haftanın takımını getireceksin, genç yıldızları getireceksin. Daha zor bir programdı. Ama şu an haftanın takımı yok. Yani Player of the Week yok ama bu sefer de Konami önemsemiyor diyebiliriz. Belki yeni oyun ismi, yeni oyunlar çıkarttığı için olabilir arkadaşlar. Çok yoğun olabilir. Onun için de e, önceden açıklamıyor olabilirler. Ama bilemiyorum. Nedenleri tabii ki de Konami'den dinlersek daha iyi olur. Bu aralar arkadaşlar maç day'ler ortalama iki tane geliyor. Ee, gene cuma günü de ben maç day'in iki tane gelmesini bekliyorum. Konami kendi ülkesine farklı bir maç day, ayrıyetten daha maç day getirirse arkadaşlar onu bilemem tabii ki de. Ama eğer getirirse eğer arkadaşlar son dakika bilgilendirmesi olarak hemen bu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Samet Aydoğan kanalında bulabilirsiniz. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın böyle en efsane kampanyalardan ve en efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar alabilirsiniz. Ee, Avrupa sürümünü arkadaşlar, yani Türkiye ve Azerbaycan'ın da olduğu arkadaşlar sürüme e, toplamda iki tane maç day gözüküyor şu anlık. dört yüz F, yani toplam iki tane maç day'den dört yüz futbol puanı ve iki yüz MyClub parası kazanabiliyoruz en fazla bildiğiniz üzere. Ee, dediğim gibi bu maç day'lerden de arkadaşlar Dediğim gibi en fazla dört yüz futbol puanı ve iki yüz MyClub parası. Hafta içerisinde ise dört yüz MyClub parası, sekiz yüz futbol puanı kazanabiliriz. Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz arkadaşlar yüz derecelik ve Koulibaly'yi görüyorsunuz doksan yedi derecelik. Napoli takımıyla bildiğiniz üzere Konami'nin bir anlaşması vardı, ortaklık anlaşması. Onun için arkadaşlar Napoli takımını daha çok e, görebileceğimizi düşünüyorum. Yani Konami'nin zaten ortaklık anlaşmasında da öyle bir bildirim var zaten. Daha çok ön, öne çıkacak takımlardan bir tanesi oldu diye. Cristiano Ronaldo'nun ve Koulibaly'nin olduğu top açılımı olarak Donnarumma'yı falan görüyorsunuz kaleci. Böyle bir top açılımının pazartesi günü gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu perşembe değil, bakın yanlış anlaşılma olmasın. Pazartesi günü, yani haftaya pazartesi günü arkadaşlar gelmesini bekliyorum. Ee, şöyle hemen geçelim bir diğer konumuza. Bedava Legends'lere değinmek istersem bir tane olsun arkadaşlar. Bedava Legends'lerin verilmesini düşünüyorum. Yani Superstar Challenge olsun. Sizler de yorumlar kısmında lütfen belirtin. Sizce bedava Legends kampanyası gelebilir mi, gelemez mi? Şöyle baktığımızda arkadaşlar Legends'lerin içinde ne vardı? Yani top açılımının içinde ne vardı? Hangi isimler vardı? Oliver Kahn vardı, Beckham vardı, Nedved vardı, Vieira vardı, Ronaldinho vardı, Casillas, ondan sonra arkadaşlar görüyorsunuz Maradona, Cruyff, Zico, Lampard e, var mıydı bilmiyorum Lampard abi, bir an Lampard'da kafam karıştı, kusura bakmayın ama içinde elli elli bir tane Legends top vardı bildiğiniz üzere. Johan Cruyff'un olduğu, Zico'nun olduğu dediğim gibi ve Ronaldinho ve Maradona'nın da olduğu böyle efsaneler var. Demek istediğim arkadaşlar bu efsanelerden zaten birçok, yani bu sene hele de bu sene çok verdi. Yani bonkör oldu efsanelerde ama MyClub parasında öyle diyemeyeceğim. Çünkü bu sene MyClub parasını cidden e, çok az verdin ya. Kampanyalarda olsun, bedava dağıtmalarda olsun cidden çok az verdi Konami. Vallahi bilmiyorum, inşallah seneye yani eFootball iki bin yirmi ikide yeni ismiyle beraber arkadaşlar eFootball iki bin yirmi iki mobilde bizleri daha iyi etkinlikler olsun, kampanyalar olsun bekliyor olacaktır. Konami'nin yeni bir maç day'ine değinirsek, yani sadece kendi ülkesine yani Japonya'ya getirdiği maç day'e değinirsek arkadaşlar, e, eskiden iki tane getiriyordu. Yani nasıl söyleyeyim, eskiden iki tane maç day getiriyordu. Yani hem kendi ülkesine hem de e, Avrupa sürümündeki ülkelere getiriyordu arkadaşlar. Ama kendi ülkesine ayrıyetten iki tane daha maç day getirerek toplamda dört tane maç day getirmiş oluyordu arkadaşlar kendi ülkesine sadece. Türkiye ve Azerbaycan'da toplamda iki tane maç day gözükürken kendi ülkesinde dört tane maç day gözüküyordu ve ben de zaten arkadaşlar Japonya sürümüne bağlanarak E, Konami'nin yani kendi telefonumu, uygulamamı, cihazımı <clears throat> konuşamadım kusura bakmayın, cihazımı artık her ne diyorsanız e, onu arkadaşlar sanki Japonya sürümündeymiş gibi gösterterek ben de arkadaşlar o kampanyalardan yararlanabiliyordum ve bunun da videosunu zaten sizlere son dakika bilgilendirmesi olarak çekerek sizlerin de yararlanmasını e, göstertiyordum. Nasıl yapacağınızı falan göstertiyordum. O yüzden dediğim gibi kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle efsane bilgilendirme videolarından, en efsane top açılımlarından en kısa sürede haberdar olabilirsiniz diyorum. Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak böyle en efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.